Kızılay'a gideceğiz oğlum.
Yemin et.
Vallahi diyorum, Allah çarpsın lan yemek.
Yarrağımı kazanırız lan kupayı. <laughs> Bitti oğlum kupa. Bitti, alamayacağız ki.
Kardeş alacağız lan.
Yemin et.
Vallahi alacağız lan.
Nereye gideceğiniz?
Kızılay.
Vallahi mı diyor?
Kaç atış? iki mi? Oğlum dört beş sayıya iniyor ya atar.
Kardeş hazırla bayrakları, hem Beşiktaş'ı kutlayacağım bir candan, bir candan da Fener'i
İki sayı daha atarsak altıya iniyor.
Aynen.
kutlayacağız.
altıya iniyor lan.
Kardeş görüntüsü vereceğiz.
Lütfen gelin ya. Lütfen lan. Bizim için lan.
Hadi onda dokuz atmış lan.
İkisini de atarsa altıya iniyor fark.
Lütfen gelin ya. Şu hilali göklerde bir dalgalandıralım be. Kanka gözünü seveyim ya.
Adam be yedi.
Attı lan.
yedi.
Köpek yedi onu onu sikeyim yediye düşmüş.
Say geriye. Say geriye C S K.
Kanka ama dakika çok şey ya. dört dakika dört.
Oğlum dört dakika ne? Oğlum yirmi saniyede nerede olimpiyat maçını
Onlar da atar.
Sen ne diyorsun oğlum la?
bilmiyor musun?
Oğlum ben bu da benim totemim amına koyayım.
Adamlar yirmi saniyede aldı oğlum.
Milleti gazlıyor. Herkes bana bir cümle kuruyor galiba.
Hadi altı. altı.
Altı. Say altıdan geriye.
beş.
Veseli'yi oyundan bir çıkardı amına koyayım, farkı kapadık ya.
dört.
Helal be. Kardeş geliyoruz lan. Sulu gaz nerede? Sulu gaz.
Sulu kas. Amına koyayım, normal kas yapsa yemedi.
Sulu gaz. Yeme, yeme. Faul mü?
Faul faul.
Ha siktir be.
Kenardan mı? Orta mı kanka?
Yerde yaptı da faul hakkı doldu mu bilmiyorum.
Ata sikeceğim, kapat şunu, bir maç izliyor şurada amına koyacağım.
Dur bir dakika kardeş, bir dur la.
Sen nasıl Fenerbahçelisin ya?
Belki de kupayı aldık la, burada geriden geliyor ya. <laughs> Bir arayın la, Kızılay'da insan var mı?
Kimse engel olamaz.
Hadi lan. Bak.
Kenar kenar.
Son dakikaların adamı kanka Obradovic.
La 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 o Fenerbahçe.
Obradovic kanka. Eğer maçı yenersek Obradovic dövmesi yaptıracağım.
La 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 Fenerbahçe.
Atma, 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 atma.
Fenerbahçe. La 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 atamadı. La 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 O
Girdi mi? Olur olur, yiyeceğiz, yiyeceğiz de ama
Kardeş sen de dur.
Fenerbahçe.
ama bir üçlük gerekiyor şu anda.
Az yiyeceğiz az.
Şu an üçlük gerekiyor.
Takımı gazlayan bir şey gerekiyor. Smaç maç da olur kanka.
Üçlük.
Hadi.
Senin ananı sikeyim. Bir daha bir daha.
Aldı mı?
Aldı aldı bizimki aldı.
Helal be.
Of! Bobby Dixon uçtu la.
Üçlük ile daha güzel olmaz mı ama?
Daha güzel olur.
Altı sayı indi la. Altı sayı la.
Bu maç bitmez.
Yemeyin lan, yemeyin lan.
Bobby Dixon rebound'ı nasıl çekti oradan ben onu anlamadım amına koyayım.
Ufacık değil mi kanka?
Ne kadar?
Şu kadar la.
Murat kadar la.
Yarram niye?
Aha.
Helal be.
Amına koyup.
Hadi, hadi, hadi.
Üçlük.
Sakin ikili kat kanka, boş ver.
Beşlik beşlik.
<laughs>
Hadi.
Bobby Dixon! Bobby Dixon! Bobby Dixon!
Sakin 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 sakin.
Götümü elleme. Soktu lan.
Coştu
Kime sok?
Orospu çocuğu şeyde de vardı, hatırlıyor musun?
belli.
Yarı finalde kanka. Üç sayı lan.
Kardeş gel.
Üç sayı lan.
Se sevme sarılma.
Amına amına dedim.
Sığıyoruz Sığıyoruz Kızılay'lara gidiyoruz.
Kanka ilk kez maç kazanıyorum lan.
Sessiz sessiz.
Kanka.
Kardeş sessizi mi var la?
Tamam sakin.
Daha kazanmıyoruz oğlum, dur la.
Üç sayı mı oldu lan? Fenerli boxer'ım vardı, nerede?
Adam bıçaklarım la ben bununla.
Bıçakla beni.
Bobby Dixon. Bu şeyde de vardı, hatırlıyor musun kanka yarı finalde?
Tribün, tribün oyuna gir tribün.
Ver canını.